Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok harika bir tarif yapacağız. Çok pratik, çok sağlıklı, e, aynı zamanda glutensiz, vegan ama bir o kadar besleyici bir e, bahar salatası yapacağız diyelim. Artık bahar geldi, her taraf cıvıl cıvıl olmaya başladı. Güzel güzel meyve sebzelerimiz de çıkmaya başladı. Bunlarla birlikte ben de dedim ki size çok güzel böyle tatlı, ekşi, e, birazcık da böyle asidik, aromatik ve aynı zamanda çok da besleyici bir salata yapmak istedim. Bu benim favorilerimden bir tanesi ve neredeyse gün boyu sizi tok tutacak bir tarif olacak. Çok da pratik, çok kolay. Ee, bu tarifte kullanacağımız şeyler e, bir çay bardağı kadar haşlanmış kinoa, ondan sonra beş tane çilek, biliyorsunuz şu an tam çileğin zamanı. Böyle on on iki tane çağla, e, taze çağla, badem. Onun da tam şu an zamanı. Bahar geldiği için çok güzel meyvelerimiz gelmeye başladı. E, elimde semizotu vardı, maydanozum vardı. Biraz onları da kullanıp değerlendirmek istedim. Bu salataya semizotu da gerçekten o ekşilikle çok ama çok yakışıyor. Onu da değerlendirebilirsiniz. Onun dışında e, biraz aroma versin diye ceviz kullanmak istedim. Ve e, besleyicilik adına ve bağırsaklardaki sindirimi kolaylaştırsın diye keten tohumu ekleyeceğiz. Sosunda ise harika gene meyvelerle yapacağımız bir sos olacak. Portakal, limon, balzamik sirke, zeytinyağı, değirmen karabiber ve tuz kullanacağız. Yani bu lezzetleri bir araya geldiğinde oluşacak o damak e, şahlanmasını size şu an nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama yaptığınızda emin olun siz de o ilk kaşığı ağzınıza attığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hemen başlıyoruz. Ben zaten birçok şeyi hazırlamıştım. Sizlerle birlikte sadece doğrama işlemini yapmak istedim. Uzun zamandır e, birlikteyiz hep beraber burada bu kanalda ama şunu fark ettim ki daha pratik, daha kolay ve daha çabuk yapabileceğinizi göstermek adına bazen böyle doğramaydı, e, haşlamaydı, bu tarz şeyleri ben önceden yapıp hazırlıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Fakat bu sefer dedim ki neden beraber yapmayalım bu doğrama işlemini, hem de güzel bıçağımla, şef bıçağımla yapalım istedim. Ee, ilk olarak şu yeşilliklerimi bir beraber doğrayalım istiyorum. Ee, bunun çok kolay bir tekniği var. Parmaklarınızı içeri alıp ondan sonra bir doğrama işlemi yapacaksınız. Tabii bunu ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız bana Kanalımda, e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de belki de kesim teknikleriyle alakalı böyle ufak kısa bir videoda çekebilirim. Hemen şimdi yeşilliklerimi doğruyorum. İncecik görüyorsunuz. Bu arada bıçağım gerçekten çok keskin. İnce ince doğruyorum. Parmaklar hep içeride. Aman dikkat. Hemen hazır oldu. Ve bunu kaseme şöyle pratik bir şekilde bıçağımın ters tarafıyla alıyorum. Bundan sonra çileklerimi doğruyorum. Ben şöyle ortadan ikiye bölüp, biraz büyük olduğu için çileklerim, daha sonra onları ince halkalar şeklinde doğramayı tercih ediyorum. Şu şekilde olacak. Dediğim gibi yaklaşık beş tane orta boy, biraz daha büyüğe yakın hatta çileğim var. Onu da ince ince doğruyorum. Tabii benim elim alışık olduğu için biraz hızlı oluyor bu işlemler. Siz dikkatli ve yavaş bir şekilde yapın ki mutfak kazalarına uzak duralım. Çünkü biliyorsunuz ki en çok kazaların olduğu yerler mutfak <laughs> maalesef ki. Alelacele bazı işleri yaptığımız için çileklerimiz de hazır. Hemen semizotumun içine koyuyorum yeşilliklerimin. E, bu arada elinizde nane de varsa, benim yoktu. Nane de olursa acayip derecede bu salataya taze nane çok ama çok yakışacaktır. Şimdi çağlalarımı doğruyorum. Çağlalarımı da çok ince halkalar şeklinde doğruyorum. Şu an daha e, çağlalar acımadığı için içini çıkartmanıza gerek yok. Ama bakarsınız ki sizin çağlalarınızın e, böyle mayhoş, acımtırak bir tadı varsa içini çıkartıp ortadan ikiye bölüp o şekilde gene böyle ince halkalar şeklinde doğrayabilirsiniz. Ee, bu biraz böyle fresh, sağlıklı, tam bir bahar salatası olacaktır. Bu arada şimdi çağrı, çağla doğrarken aklıma şu geldi. Belki sesimden de anlarsınız. Daha yeni yeni iyileşiyorum. Ee, yeşilliklerinizi, meyve ve sebzelerinizi mutlaka tüketmeden önce güzel bir şekilde yıkayın. Bunu tavsiye ediyorum. Hatta e, en az bir saat sirkeli suda ya da beyaz sirke, hani aromasını çok sevmiyorsanız beyaz sirkenin aroması daha azdır. Sirkeli suda mutlaka bekletin bir saat kadar. Daha sonra temiz suyla üç dört su yıkayıp arındırarak tüketin. Ben bir hata <laughs> yaptım <laughs> geçenlerde, yakın zamanda daha yeni yeni iyileşmeye çalışıyorum.
Bu çağlaları ilk aldığım e, zaman dayanamadım ve e, böyle bir avuç kadar hiç yıkamadan yedim ve çok ağır bir şekilde e, gıda zehirlenmesi yaşadım. Büyük ihtimalle kullanılan tarım ilaçlarından kaynaklı oldu. Bu benim hatamdı. E, gerçekten de çok yordu ve uğraştırdı beni. O yüzden şimdi aklıma gelmişken bunu da eklemek istiyorum. Mutlaka sebze ve meyvelerinizi e, arındırın, iyice yıkayın ki siz de benim gibi <laughs> böyle muzdarip olmayın. Ee, şöyle çağlalarımı da doğradım. Gene kaseme ekliyorum. Ondan sonra gerçekten çok ama çok pratik bir tarif göreceksiniz. Ben bu arada bunları da kenara topluyorum. Hatta tez, bunu da alıp tezgahımı boşaltayım. Şöyle kenara alıp iyice size de rahat bir şekilde göstereyim. Hemen bir bardak, bir çay bardağı haşladığım kinoamı, ki bir çay bardağı haşladığında kinoa biliyorsunuz şişen bir şey. Yaklaşık bir kase kadar olacaktır. Bu salata e, tahminimce iki kişiye çok rahat bir şekilde yetecek bir salata olacaktır. Hemen bu kinoamı da ekliyorum. Kinoayla da yani her şeyi yapabiliriz gerçekten. Ben mesela glutensiz beslendiğim için kinoayla kısır bile yapıyorum. Bir gün hatta size onun tarifini vereyim. Çok da lezzetli oluyor. Gerçek kısırdan neredeyse hiçbir farkı olmuyor ve glutensiz olduğu için de rahatsız etmiyor sindirimimizi. Ee, çok rahat bir şekilde tüketebiliyoruz. Cevizimi de koyuyorum. İnce kıyılmış cevizim. Siz isterseniz e, badem de ekleyebilirsiniz. Ben şu an böyle biraz damak tadıma uygun ve elimde ne varsa onları da değerlendirmek adına onları kullanıyorum. E, bir yemek kaşığı kadar e, keten tohumumu ekliyorum. Ve bir tatlı yok, bir tatlı değil, bir çay kaşığı kadar tuzum. İsterseniz tuzunuzu sosunuza da ekleyebilirsiniz. Ben burada kinoa ile karıştırmayı tercih ediyorum. Ee, ama sosta çok daha homojen bir şekilde olacaktır. Biraz kinoayı tuz, tuzsuz pişirdiğim için kinoanın da tuzun lezzetini almasını sağlamasını istiyorum. Şimdi bunu iyice bir karıştırdım ve asıl Bomba noktaya geliyoruz. Salataların sosunu ne kadar pratik ve ne kadar kolay bir şekilde yapabileceğinizi göstereceğim şimdi size. Ben buraya önceden bir yarım portakal ve limon suyunu sıkmıştım. Neden kavanoz diyeceksiniz? Şimdi size göstereceğim neden olduğunu. Ee, biraz balzamik sirkesi koyacağım. Ben göz kararı koyuyorum ama artık tabii benim gözüm ne kadar ölçü olduğunu biliyor. Siz e, yaklaşık bir ya da iki yemek kaşığı kadar maksimum kullanabilirsiniz. Hemen balzamik sirkemi koydum. Zeytinyağı da keza göz kararı ama yaklaşık bir iki üç yemek kaşığı kadar tüketebilirsiniz. Kinoa zeytinyağını ve sıvıyı, daha doğrusu bütün sıvıları çok sever. Hemen değirmen karabiberimden karabiber çekiyorum kavanozuma. Tabii etrafı da yayılıyor. <laughs> Biraz da şuna koyalım. Hem sosumuzda hem de tuz gibi burada da bir arada olsun. Etrafı biraz dağıtarak çalışıyorum ama mutfak böyle bir şey. Hem dağıtıyoruz hem topluyoruz. Ve sonrasında kavanozumun kapağını kapatıp iyice çalkalıyorum. Ve inanamayacaksınız soslarınızın gerçekten bu kadar lezzetli olacağına. Yani en önemli noktalardan bir tanesi budur. Normalde hani zeytinyağını, limonu tabii ki de bu salatanın üstüne direkt koyabilirdim. Ama o zaman e, bu istediğim lezzetlerin hepsini bir arada karıştıramıyorum. Her ne kadar bunu e, spatula ile karıştırıyor olsak da bu kavanozda bu işlem çok daha kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Ve iyice karıştıktan sonra, bu arada ben kasemi, salata kasemi almayı unutmuşum. Hemen onu alayım. Servis edeceğim. Ops, kusura bakmayın. <laughs> Bazen unutabiliyorum ben de. Ee, hemen hazırladığım salata sosumu hepsini döküyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Of, şu an var ya, bu kokuyu size göndermeyi o kadar çok isterdim ki. Gerçekten muhteşem bir koku ve görsel şölen aslına bakarsanız. Rengarenk bir bahar salatası. Hem midenizi şahlandıracak hem de göz zevkinizi. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra artık bunu Salata kasesi ya da servis tabağıma alıyorum. Dediğim gibi çok bereketli bir salata. Bu iki üç kişiye kadar, hani yemek olarak düşünüyorsanız iki kişiye kesinlikle yeter. Ama hani ben yemeklerin yanında biraz böyle aparatif şeklinde tüketeyim diyorsanız üç dört kişiyi de doyuracak bir salata olacaktır. Tabaklarda yükselti görsel olarak en sevdiğimiz şeydir profesyonel mutfaklarda. Yükselti olacak ki o böyle şıklığı gözüksün ve tarifimiz gerçekten bu kadar basit ve kolaydı. Hazır. Hatta birlikte tadalım da istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Ben de heyecanla bekliyorum. Aslında bildiğim bir lezzet ama çok sevdiğim için bir de sizlerle denemek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Özellikle çok hafif, çok doyurucu, çok ama çok besleyici bir salata. Ana yemek niyetine de tüketebileceğiniz, aynı zamanda sofralarınızda, yemeklerinizin yanında salata niyetine de, niyetine de tüketebileceğiniz bir yiyecek olacak. Bahar geçmeden, çağlanın zamanı bitmeden, çileğin zamanı bitmeden mutlaka deneyin diyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım bu tarifimi deneyip beğenirsiniz. Ee, tekrardan e, beni izleyip benimle birlikte olduğunuz için çok sağ olun. Bunun dışında e, söylemek istediğim bir şey daha var. E, atölyelerimiz bu mutfakta, benim bu çekimleri yaptığım, yemek yaptığım mutfakta devam ediyor. Benimle beraber atölyelere katılmak isterseniz çok sevinirim. Burada aşağıda internet sitesinden ve Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz bilgilere ve detaylı iletişim koşullarına. Sizlerle birlikte olmayı çok ama çok isterim. Bununla birlikte online atölyelerimiz de başladı. Hep beraber inşallah online atölyelerde de birlikte olmaya gerçekten mutlulukla bekliyorum, heyecanla bekliyorum. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum bu videonun altına. Bununla birlikte e, videoyu beğenirseniz ve e, bildirim butonuna da basarsanız beni ekstra mutlu etmiş olursunuz. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun, şifa olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.